Dört yıldır size haberleri sunuyoruz efendim. Time otuz beş ekibi olarak iyi bir ekiple, güzel bir ekiple çalışıyoruz. Hepsine tek tek teşekkür ediyoruz. Sizlere onların hazırladığı haberleri benim aracılığımla aktarıyoruz. Bizleri takip ediyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Dört yılda inanılmaz bir büyük bir aileye dönüştük. Ee, ortalama bir milyon izleyici ve okuyucuya hizmet sunduğumuzu görüyoruz. Bu da sorumluluğumuzu arttırıyor tabii ki. Time otuz beşi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyoruz. Hep soruyorsunuz. Sizler bu haberleri sunuyorsunuz. Yerel seçim satım haline girdik. İnsanlar belediye başkanlarını değerlendiriyor vesaire. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin düşünceniz ne? Biz de bu düşüncelerimizi size aktarmak için şu anda kamera karşısında sizlere sesleniyoruz. Evet, bizim de bir düşüncemiz var tabii ki. Sunuyoruz haberleri, görüyoruz, takip ediyoruz. yüzde yüz memnuniyet tabii ki mümkün değil. Ee, talepler mutlaka ki yüzde yüz yerine getiriliyor mu dersek, hayır, getirilmiyor. Ama ekseriyette biz ne düşünüyoruz? Bayraklı'dan başlayalım efendim. Yeni kurulan, çok yeni kurulan bir ilçe. Yani on beş yılını daha yeni doldurdu. Karşıyaka ve Bornova'dan ayrılıp yeni e, kuruldu Bayraklı ilçesi. İzmir'in kalbi diye nitelendiriliyor. İki dönem bir belediye başkanı tarafından yönetildi. Üçüncü dönem Serdar Sandal. bin dokuz yüz altmış dokuz Tunceli doğumlu e, bir öğretmen, eğitimci. E, bazı özellikleri var Serdar Sandal'ın. Yaşamı zorlu mücadelelerden geçmiş. Hayatı, yoksulluğu, sokağın, caddenin, haksızlığa uğrayanların, sömürülenlerin e, soluğunu devamlı vicdanının bir köşesinde hisseden bir kişiliği var. Zor şartlarda büyümüş, e, kenar mahallelerin sesi bir anlamda. Bayraklı'da kurulduğundan beri bir türlü kendini ifade edememiş bir ilçe. Bana sorarsanız on yılını çok iyi değerlendirmemiş. Geçmiş on yılını çok iyi değerlendirmemiş. Niye? Hem ticari olarak hem ekonomik olarak hem de belediye yatırımları olarak hak ettiği hizmeti bir türlü alamamış. İsmi farklı konularla anılmış Bayraklı'nın. Serdar Sandal belediye başkanı oldu. dört yıldır da haberlerini sunuyoruz efendim. Bayraklı'da bir şeyler değişti mi? Bayraklı'da bir şeyler değişti. Evet, izlenimimiz budur. Soruyorsunuz, biz de anlatalım efendim. Bizim izlenimimiz, düşüncemiz Bayraklı'da bir şeyler değişti. Halktan kopuk demir kapılar hatırlıyorsunuz değil mi? Şifreli odalar vesaire.
Bunlar vardı Bayraklı'da. Önce bunlar değişti. Karşıyaka, Bornova ilçelerinin ekonomik ve siyasi olarak arasında ezildiği, kimliğini ve karakterini oluşturmamış, oluşturamamış bir kent diye not almışım ben buraya. Bunu anladığım kadarıyla Serdar Sandal da farkında. Gelir gelmez yaptığı çıkışlar, kurduğu kurumsal yapı buna yönelikti. Ben ilçemi Karşıyaka ve Bornova'nın altında ezdirmem. Bir kent kimliği oluşturmak istiyorum kardeşim dedi. Cesur bir belediye başkanı bana sorarsanız. Yani siyasette çok göremediğimiz, hani hep ilerisini bir sonraki seçimi düşünürler ya, aman şunu kırmayayım, aman şunu incitmeyeyim, aman mavi boncuk dağıtayım. Bu tarzda bir belediye başkanı değil Serdar Sandal. Şehri ve kenti, yaşadığı şehri ve kenti için aslında siyaseten belki de kendisine zarar verecek çıkışlar da yapabiliyor. Ezdirmem ben Bayraklı'yı diyor. Karşıyaka siyasetinin ve Bornova siyasetinin altında müdahale ettirmem kentime diyor. Bizim bir kimliğimiz var. Biz bir ilçeyiz. Hatta bir adım da ileri gitti. İzmir'in kalbi sloganını çıkardı. Biliyorsunuz değil mi? Artık bir tanıtım görseli yayınlıyor Bayraklı Belediyesi. İzmir'in kalbi sloganı da bu. E, yaptığı siyasi çalışmalarla da dört senenin sonunda kabul ettirdi bence İzmir siyasetine. Artık Bayraklı söz sahibi. Hatırlıyorsunuz değil mi? Ben hatırlıyorum üç sene önce, iki sene önce haberleri sunarken ne Bayraklı bir meclis üyesi çıkarmaya çalışıyor. İşte milletvekili, neden bir milletvekili yok? Bayraklı'nın diyordu. Bayraklı siyasette niye söz sahibi değil? Niye hep müdahaleler olmuş? Önce bunu halletti. Artık İzmir'de, İzmir siyasetinde Bayraklı söz sahibi. Diğer taraftan Bayraklı'nın bir kent kimliği oluşturma çabası içerisine girdi. Bir meydanı on beş yıllık bir ilçeden bahsediyorum. on yıl yönetilmiş, Serdar Sandal gelmiş. İlçenin bir kent meydanı yok. İlçenin bir yol haritası yok. İlçenin bir stratejisi yok. Bunları oluşturmaya başladı. Zordu tabii, çünkü niye zordu? Anlamsız bir borç yükü altındaydı. Çok fazla bir şey yapılmamış ama anlamsız bir borç yükü vardı belediyenin. Ee, hem ekonomik hem siyasi olarak da zor durumdaydı. Biraz önce söylediğim gibi de çok kolay değildi tabii. Çarpışan ve savaşan bir hem içeride hem dışarıda bu arada bir belediye başkanı lazımdı. Anladığım kadarıyla Bayraklı onu buldu. Bayraklı için hiç korkmadan çarpışıyor belediye başkanı, savaşıyor. Bence bazı zamanlarda çok fazla da uç çıkışlar yapıyor Bayraklı için. Bu kendisine zarar veriyor mu siyasi olarak bilmiyorum.
Ama seveni kadar sevmeyeni var belediye başkanının. Neden? Bayraklı'dan bahsetmiyorum. E, siyasi yapıdan bahsediyorum. Neden? Çünkü belediye başkanı Bayraklı deyince şartelleri atıyor. Haksızlığa, Bayraklı'nın ezilmesine müsaade etmem. Bayraklı'nın haksızlığa uğramasına müsaade etmem. Bizim hakkımız neyse bir fazlasını değil, onu istiyor. Söke söke de alıyor. Hem Büyükşehir Belediyesi'nden hem de siyasi olarak genel merkezden söke söke alıyor. Ağır bir deprem, pandemi biliyorsunuz yüküyle karşılaştı ve deprem de İzmir depreminin merkeziydi Bayraklı biliyorsunuz. Ağır hasar aldı. Buna rağmen yüzlerce canımız gitti. Allah'tan rahmet diliyoruz. Hemen göreve başlar başlamaz oldu bu bu arada. Tüm bunlara rağmen borç yükü içerisinde bir belediye ağır bir deprem felaketi yaşamış. On binlerce göç verdi Bayraklı ve belediye başkanı bunları çok kısa bir zaman içerisinde toparladı. Artık Bayraklı'da ben dedim ki arkadaşlara, biz bu depremden sonra haberleri sunuyoruz. Anladığım kadarıyla Bayraklı'nın sürekli depremdeki yaralarını sarma haberlerini sunacağız dedim. Öyle düşündüm. Çünkü o kadar büyük bir deprem felaketi yaşadık ki. Onlarca bina, yüzlerce can kayboldu. Belediyenin mali yapısı zaten ortada. Ne yapabilecek bu belediye düşünüyorduk. Hani hangi haberlerini sunacağız acaba? Ama dört yılda, beş yılda, beş yıla yakın bir zaman içerisinde o kadar çok değişti ki mesela not almış arkadaşlarımız, ben de ta, e, okudum bunları yayına girmeden önce. Nasıl iş yapar, nasıl düzlüğe çıkar bu belediye diye biz Bayraklılardan daha çok düşünüyorduk. Hangi haberleri sunacağız acaba diye. Ama biz artık Bayraklı'nın haberlerini sunmaya başlıyoruz. Sunmaya başladık, sunmaya başlıyoruz. O kadar da haberini sunduk ki kangren olmuş bütün problemleri aşağı yukarı tek tek hallolmaya başladı Bayraklı'nın. Ee, yüz iki milyona yakın bir kredi borcuyla geldiğimizde karşılaştık dedi. Onları ödedik dedi, bitti başkan. Ee, belediyenin çalışanlarıyla barıştık dedi. Artık maaşını zamanında ödeyen bir belediye var. Yatırıma bütçe ayıran bir belediye var. Yıllık bütçeler belirleniyor biliyorsunuz. Yatırıma bütçe ayıran bir belediye var dedi. bir milyar sekiz yüz milyon civarında bir iki bin yirmi dört bütçesinden bahsediyorlar. Nereden nereye geldi Bayraklı Belediyesi? beş yılda tüm olumsuzluklara rağmen. Sadece depremi anlatmak ve depremi hatırlatmak yeterli.
Ki geçmişte biraz önce söylediğim gibi siyasi ve ekonomik olarak çevredeki ilçelerin arasında ezilen bir Bayraklı. Buna rağmen artık Bayraklı'da yatırımları, projeleri, hizmetleri, haberlerini sunduk. Bu bizi çok fazla mutlu etti. Ee, inanın çok mutlu etti. Böyle ağır bir travmadan çıkan bir ilçenin yatırım ve hizmet haberlerini sunmak bizi çok mutlu etti. Bayraklı'da artık sahada bir belediye başkanı var. Muhtarlarla, sivil toplum örgütleriyle, oradaki yaşayanlarla görüşen, bürokratlarıyla beraber dolaşan, sorunları yerinde tespit eden, talimatları veren bir belediye başkanı var. Kente kimliğini kazandıran bir belediye başkanı var. Kentin haklarını savunan savaşçı bir belediye başkanı var Bayraklı'da. Bizim düşüncemiz budur. Bu yüzden dolayı devam etmeli diyoruz. Bakın sosyal tesis haberleri sunmuşuz, kafe, restoranlar yapılmış, parklar yapılmış, yollar yenilenmeye başlanmış, e, pazar yerleri yapılmış, evde bakım hizmetleri yüz bin kişiye hizmet vermiş, hala devam ediyor. Bayraklı'nın sokakları yenileniyor, parkları yenileniyor, yeni parklar yapılıyor, pazar yerleri yapılıyor. Ve Bayraklı'da belediye başkanı ne yapıyor biliyor musunuz? Bakın, Türkiye'ye örnek olacak dönüşümün altyapısını oluşturduk diyor. Halkın kararı ve iradesiyle de bunu başaracağız. Bu yılın sonunda kazmayı vuracağız. Nerede? Fuat Edip Baksı, Cengiz Han ve Alpaslan Mahallesi'ni kapsayan altmış hektarlık alanda imar çalışması tamamlanmış. Oralar yenileniyor, o mahalleler. Nereden nereye geldi? Anlatabildik mi? Benim gözlemim budur. Bu yüzden dolayı Serdar Sandal Bayraklı'da devam etmeli dedik. Siz bizim düşüncemizi sordunuz, biz de size cevap veriyoruz. Karşı düşüncede olanlar, bu düşünceyi beğenmeyenlere saygı duyuyorum. Bu demokrasinin bir gereği. Mutlaka ki bu bunun karşısında olan ve böyle düşünmeyen insanlar olacaktır. Çok da e, hoşgörüyle karşılıyorum. Ben nasıl böyle düşünüyorsam, ben sadece sizin sorduğunuz soruya cevap veriyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben böyle düşünüyorum efendim. Sunduğum haberler, yaptığım haberlerden çıkardığım şey şu, budur. Kentin kaderini değiştiren bir belediye başkanı var Bayraklı'da. Bana göre de devam etmeli. Takdir tabii ki Bayraklı'daki yaşayan insanların. Biz böyle düşünüyoruz. Geçtiğimiz ay bunu soralım dedik. Time otuz beşin e, dijital Haber sitemizde bir anket yayınladık. Bayraklı özelinde soru sorduk Bayraklılara. Dedik ki efendim, Bayraklı Belediye Başkanı'nı beğeniyor musunuz? Devam etmesini ister misiniz? Tekrar belediye başkanı olmasını ister misiniz? Bakın bir ay sürdü, oy kullandı. Yaşayan oku-, okuyucularımız ve izleyicilerimiz, Bayraklı'da yaşayanlar yirmi iki bin iki yüz on üç kişi oy kullandı ve biz size bunları aktardık. Tekrar anımsatıyorum. Demek ki bizle aynı düşüncede olan on beş bin üç yüz doksan dokuz kişi varmış. yirmi iki bin iki yüz on üç kişi oy kullanmış. on beş bin üç yüz doksan dokuz kişi, yani yüzde altmış dokuz nokta otuz iki. Evet, devam etmesini istiyorum demiş efendim. Tekrar belediye başkanı olarak görmek istiyorum demiş. Bunun takdirini de Bayraklı'da yaşayanlara bırakıyoruz. Bu da yetmedi, Bayraklı'da ekibimiz sokak röportajları yaptı efendim. Dedik ki bir de Bayraklı'da yaşayanlara soralım. Ekibimizi gönderdik. Sokakta denk geldiğimiz, Bayraklı sokaklarında denk geldiğimiz insanlara Bayraklı Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz? Tekrar aday olmasını ister misiniz? Belediye başkanı olarak görmek ister misiniz dedik. Bakın neler söylediler.
Adam on numara işinin hakkını veriyor, parasını veriyor, ödemesini yapıyor, çalışmasını yapıyor. Yani mevsim tatillerde adam her türlü çalışmasını yapıyor abla. Özellikle genç çocuklara kurs veriyor, eğitim veriyor. Spor, futbol, aklına ne gelse yapıyor adam. Her şeyi yapıyor adam. Vallahi şikayetçi konu yok. Adam çalışmasını yapıyor.
Bayraklı Belediye Başkanı tanıyor musunuz?
Evet.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Anda memnunuz. Seviyorum kendisini.
Ne konuda memnun musunuz mesela?
Vallahi her yönden memnunuz. Yaptıkları şeyler güzel. Parklar, ne bileyim eğlenceleri olsun. Güzel. Çocuklar için falan kreşler.
Serdar Sandal.
Evet. Yaptıklarından memnun musunuz, hizmetlerinden?
Memnunum.
Mesela?
Mesela doğal gaz çalışmaları, onun dışında parklar, bahçeler, sürekli yeşillendirmeler, sulamaları.
Şikayetçi olduğunuz bir konu var mı?
Yok, hayır.
Tabii ki Bayraklı yeni bir belediye. Yani sonuçta bir iki üç dönemlik belediye. Karşıyaka'dan bir Viranşehir gibi bir yer aldık. Ee, çalışmaları şu an çok iyi mi? Hayır. Ama daha iyi olabilir mi? Tabii ki. Ama umarım başkanımız ilgilenir bu konuyla. Özellikle şu sevgi yolu, etraf köpek kaynıyor. Hiç sinek ilaçlamıyorlar. Aşırı derecede sinek var. Önümüzde de belediye seçimlerimiz var. Başkanımdan rica ediyorum. Seyyar çok sevgi yolunda. Aşırı derecede seyyar var.
Bu konuda rahatsızız. Başka öyle e, zaten bir ilçe belediyesinin yapabileceği fazla bir şey yok.
Ya öncelikle herkesin içerisinde, halkın içerisinde çok rahat bir şekilde dolaşıyor. Koruması yok, hiçbir şeysi yok. Adam benim gibi istediği zaman çarşıya çıkıp istediği gibi dolaşabiliyor. Sadece bu yüzden seviyoruz bu adamı. Parklarımız sürekli bakımda. Bir tek bir eksiğimiz var, ilaçlama. İlaçlama konusunda biraz daha hassas davranırsa, onun dışında bu yaz aylarında zaten başka da istediğimiz bir ekstra bir şey yok.
Başka şikayetiniz yok mu?
Ya şöyle söyleyeyim, hiçbir şekilde şikayetimiz yok. Mümkün olduğu kadar ilgileniyor. İlçemiz de fazlasıyla ilgileniyor ve bunu her fırsatta gösteriyor.
Belediye başkanı tanıyorum. Serdar Bey.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Vallahi şu anda bir şey göremedik ama herhalde ilerleyen dönemlerde olacak. Şu anda bir hizmet yok.
Mesela ne konuda şikayetçisiniz?
Yani kaldırım şu mesela şu kaldırımların şeyine bak. Oldukça çukurlu. Yani hiçbir şey yok. Gelişme, bir faaliyet, bir e, belki ileride. Bilmiyorum, şu anda bir icraat görmedik yani.
Ee, yani halkla iç içe sürekli yani dolaşan, gezen, halkın sorunlarıyla ilgilenen, öyle diyebilirim ya. Burası genelde Bayraklı Belediye'ye ait olan mahalleler Gecekondu mahallesi olduğu için yani zamanında altyapı oluşumu falan yok. Onun için kentsel dönüşüm olmadan yani diğer konuları da işte e, altyapısı yok, işte e, kanalizasyonu yok demenin anlamı yok. Çünkü bunlar zamanında olması gereken şeylerdi. Belki önümüzdeki süreçte kentsel dönüşüm olursa bir şeyler olur diye düşünüyoruz.
Normal yani. O kadar aşırı şey değil de yine de elinden geleni yapmaya çalışıyor. E, temizlik konusunda Bayraklı çok iyi fakat e, bu sene ilaçlanma çok az oldu. E, o yüzden e, vatandaşın en büyük şu anda sıkıntısı sivrisinekler.
Memnunuz. Ben memnunum. Her şeyden, yollardan, her şeyden memnunum ya.
Şikayetçi olduğunuz bir konu var mı?
Yok.
Memnunuz Serdar'dan mı? Memnunuz tabii. Tertemiz her tarafı, bir şikayetimiz yok ki. Ya C H P demek, C H P'ye bağlı belediyelerin tümü hepsi çalışkan ki. Hepsi çalışkan.
Eğitime çok önem veriyor.
Açtığı kreşler, yaptığı eğitimler, açtığı kreşler, ondan sonra e, yine spora yönelik bir et, katılımı, ondan sonra halk için e, kafeleri daha iyi bir hale getirmesi, başka e, yani zaten biliyorsunuz Bayraklı Belediye Başkanı matematik öğretmeni kendisi. Yani eğitime bence çok büyük katkılar yaptı. E, açtığı kafeler, kafelerin içine yaptığı kütüphaneler, Bütün Bayraklı Belediyesi sosyal tesislerin çoğunun hepsinde gittiğinizde görürsünüz kafeler var. Kafelerin hemen yan tarafında hepsi kütüphane oldu.
Bayraklı Belediye Başkanı'nı elbette tanıyoruz.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Hizmetleri deyince bazı şeylerimiz var, tereddütler. Ne mesela? Evet, temizlikte şey yok ama burada patlayan sular falan oluyor. Bilmiyorum Bayraklı şeyin bakıyor, İZSU mu bakıyor ama patlak yerler var, sular akıyor. Suyun en fazla ihtiyacı olan devresindeyiz. Biliyorsun iklim değişiklikleri oldu. Suya ihtiyaç var. Millet su arıyor. O devrede işte patlak olan yerlerin onarılmasını bilmiyorum Bayraklı Belediyesi mi yapıyor ama onu isteriz Bayraklı Belediyesi'nden. Bir de bu arada büyük şehrin belki şeyi var. Deniz kirliliğimiz var ki kenarlarda denizin şeyler görülüyor. O beyaz. Bu yakışmıyor Bayraklı'ya. Bayraklı halkına yakışmıyor. Çok önemli. Tertemiz bir sahil olması lazım. Bayraklı halkı bunu hak ediyor. Çünkü belediye başkanımızı seviyoruz ama lütfen o deniz kenarındaki şeyi hayır, onu istemiyoruz. Çok kirli. Müsilaj yani, onu söylemek istemiyordum. Müsilaj var. Onun temizlenmesi lazım. Bayraklı, Bayraklı Belediye Başkanımıza lütfen uyarın. Bu çok önemli.
Çok memnunum onu. O çok seviyorum. Hemşerim benim ya.
Mesela ne konuda?
Her konuda. Yanına gidip istediğimi konuşuyorum. İstediğim sözleri söylüyorum. O benim olduğu şey olduğumu bilir. Ona ben bir dörtlük söyleyeyim de o baksın. Tadı yok sensiz geçen ne baharın ne yazın, kalmadı tesellisi ne şarkının ne sazın. Deniz engin bir sudur, tuzlu yeşil dalgalı, kenarlarını üstler bazı beyaz bir yalı. Akşam sabah ufukta yelken açar gemiler, gece mehtaba çıkar başkanım gibi benim gibi güzeller.
Serdar Sandal.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Evet, biraz memnunuz. Temizlik işlerini güzel yapıyorlar. Ondan sonra geleneksel bir e, çevre şeyi yok yani.
Şikayetçi olduğunuz bir konu var mı?
Vallahi onu halk çoğunluk bilecek seçimde <laughs> belli edecekler yani. Benim bir oyundan şey değil. Toplumun çoğunluğun aldığı şey her zaman kazandırır.
Evet efendim. Bence çok memnunuz, değil mi?
Mesela?
Ya biz buraya gelip rahatlıkla yemeğimizi yiyebiliyoruz. Bir de uygun fiyatla yediğimiz için daha memnun oluyoruz.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Bayraklı Belediyesi güzel çalışıyor. Bazı eksikler olsa da güzel bir çalışma şeyi. Burası da yıllardır geldiğimiz gittiğimiz bir yer.
Yollar temiz, parklar temiz, bakımlı. Özgürcüm sen de bir şey.
Çok acil bir şey halletmem lazım.
Ha, tamam peki. Bayraklı'da oturuyor arkadaşım da o yüzden. Benim gördüğüm kadarıyla yani çok düzenli, temiz, bakımlı.
E, memnunuz. Evet, e, halkın oturabileceği e, parklar yaptılar. E, hizmetleri e, güzel. Şu ana kadar yapılan hizmetlerden gayet memnunuz. Bayanlara hizmet eden sportif faaliyetler içeren faaliyetler yapıyorlar. Sahillerde güzel etkinlikler yapıyorlar. Bence bunlar hepsi halkımız için güzel şeyler.